ABD Savunma Bakanlığı Pentagon, hassas hava üslerinin ve yeraltı sığınaklarında nükleer füzelerin olduğu ABD'nin kuzeybatısında yükseklerde uçan Çin istihbarat balonunu izlediklerini açıkladı. İnsanlı uçaklar da dahil olmak üzere çeşitli yöntemlerle izlenen balon, en son ABD'nin silo tabanlı nükleer füzelerinin bir kısmına sahip olduğu Montana'dan geçerken görüldü. Pentagon sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder, telekonferans yöntemiyle gazetecilere vermiş olduğu demeçte, ABD hükümeti, ABD ana kıtası üzerinde yüksek irtifalı gözetleme balonu tespit etti ve şu anda takip ediyor. Kuzey Amerika Hava Savunma Komutanlığı dahil ABD hükümeti balonu yakından izliyor. Balon şu anda sivil hava trafiğinin çok üzerinde bir irtifada ve yerdeki insanlar için herhangi bir fiziksel ve askeri tehdit teşkil etmiyor ifadelerine yer verdi. Geçmişte de benzeri olayların yaşandığına dikkat çeken Ryder, istihbarat balonunun tespit edilmesinin hemen ardından gerekli tedbirlerin alındığını kaydetti. Alınan tedbirler kapsamında çarşamba günü Billings Logan Havaalanı'ndan uçuşlar askıya alındı. Ardından Kanada Ulusal Savunma Bakanlığı daha sonra yüksek irtifada bir gözetleme balonu tespit ettiğini ve potansiyel bir ikinci olayın izlenmesini sağlandığını aktardı. Balonun kamuoyunda bir tehlike yaratmadığını ifade eden Pentagon, ABD üzerinde uçan Çin casus balonunu izlediğini açıkladı. Yetkililer, balonun birkaç gündür izlendiğini ancak güvenlik nedeniyle vurmamaya karar verdiklerini söylüyor. Savunma yetkilileri balonun ABD hava sahasına girmesinden bu yana birkaç gündür izlendiğini ve yüksek irtifada uçtuğunu söyledi. İnsanlı uçaklar da dahil olmak üzere çeşitli yöntemlerle izlendi ve en son ABD'nin silo tabanlı nükleer füzelerinin bir kısmına sahip olduğu Montana'dan geçerken izlendi. Bir önlem olarak Billings Logan Havaalanı'ndan uçuşlar çarşamba günü askıya alındı. ABD'nin istihbarat toplama kabiliyetinin zayıf olduğunu değerlendirdiklerini aktaran yetkililerden biri, ABD'nin konunun ciddiyeti üzerine Çin makamları ile irtibata geçtiğini belirtti. Aynı yetkili, Başkan Joe Biden'ın talebi üzerine Savunma Bakanı Lloyd Austin ve üst düzey askeri yetkililerin balonu düşürmeyi düşündüklerini ancak enkazın yerdeki çok sayıda insanı tehlikeye atacağı için vazgeçtiklerini söyledi.
Dünyadan daha fazla haber almak istiyorsan sen de kanala abone ol.